Aa! Aa! Bryant o akşam yemekten sonra gözlemlerinden çıkardığı sonucu arkadaşlarına anlattı. Şöyle özetlenebilirdi. Aa! Aa!
Doğu yönünde, ormanlık alanın hemen ötesinde, kuzeyden güneye uzanan düz bir çizgi halinde denizi görmüştü. O halde bir ana karada değil, bir adadaydılar. Danifen sorusunu sordu.
İyi ama Bryant yanılıyor olamaz mı?
Bryant da cevapladı.
Hayır, yanılmış olamam, eminim. Doğuda gördüğüm gerçekten bir su çizgisiydi. Ve burundan tahminime göre altı yedi mil kadar uzaktaydı. Ötesinde de dağ filan göze çarpmıyordu. Hiçbir şey yoktu.
Ne var ki Danifen gene de diretti.
Bence gözümüzle görmeden kesin bir şey söyleyemeyiz. Her zaman yanılma payı vardır.
Gordon ekledi.
Evet, olabilir. Bir gün bile yitirmeksizin havalar soğumadan gidip adanın öteki kıyısına bir bakalım. Yarın eğer daha hava iyi olursa yola çıkarız. Çünkü iç kesimlerdeki o sık ormanları yağışlı havada geçmeye kalkmak bir çılgınlık olur arkadaşlar.
İyi olur. Ve adanın karşı tarafına ulaştığımızda da...
Tabii eğer adaysa.
Ancak Bryant kendinden emindi.
Yanılmadığıma eminim. Size bir adaydı diyorum. Doğuda denizi açık seçik gördüm. Eğer inanmıyorsanız siz de gidin kendiniz bakın.
Gordon ortamı yatıştırmak için söze girdi.
Durun bakalım. Hemen tartışmaya kalkmayın. Tamam, hepimiz çocuğuz biliyoruz arkadaşlar ama bu içinde bulunduğumuz durum bizim büyük gibi davranmamıza sebep oluyor. Şimdi o adaya hep birlikte dalmak pek mantıklı olmaz. E, aramızda küçükler var, onları götüremeyiz. E, burada da bırakamayız. Hmm. O zaman ormanın öteki tarafında deniz var mı yok mu anlamak için Danifen, Bryant, Wilcox ve Servis birlikte gitsinler. Eğer gecikirseniz biz de sizi aramak için yola çıkarız. O vakte kadar herkes lütfen yatta beklesin.
Son kez söylüyorum. Bir adadayız.
Bakalım, göreceğiz.
Neyse ki Gordon'un pek yerinde öğütleri bu iki inatçıyı biraz da olsa yola getirmişti. Gelecek türlü tehlikelerle dolu olabilirdi. Ona karşı koyabilmek için her ne pahasına olursa olsun aralarında ayrılık çıkmaması, alınacak her kararda, atılacak her adımda birlikte olunması birinci koşuldu.
Gordon bu konuda her şeyi yapmaya kararlıydı. Oysa ertesi gün başlayan bir yağmur çocukların yola çıkmasını erteledi.
Pek aceleleri de yoktu. Ondan sonraki on beş gün boyunca doğuda deniz olup olmadığını anlamak için yola çıkılmadı.
Sabahtan akşama kadar yağmur yağıyor. Fırtına dinmek bilmiyordu.
O ormana geçmek olanaksızdı. Çocuklar bu uzun günlerde yata takılıp kalmışlardı.
Ama bu süre içinde boş da durmadılar. Danif'in ve arkadaşları kaya güvercini avlıyor.
Küçüklerse balık tutuyorlardı. Bereket körfezde balık pek boldu.
Ağlar bazen öylesine doluyordu ki küçüklerin çekip almaya gücü yetmiyor.
Bu durumda da büyükler el atıyordu.
Ağları el birliğiyle çekiyorlardı. bir Nisan'da hava düzelmeye başladı. Aa, hemen hazırlıklara giriştiler.
Gördüğüm o su çizgisi burundan altı yedi mil kadar uzaklıktaydı. Ama körfez burada büyük bir girinti yaptığından bulunduğumuz yerden daha bile yakın olabilir.
Hmm, yani diyorsun ki yirmi dört saat içinde gidip gelebiliriz, öyle mi?
Dosdoğru doğuya yürüyebilirsek evet. Ama yalı yara vardıktan sonra o sık ormanlarda bakalım yolumuzu bulabilecek miyiz?
Hadi canım, hiçbir güçlük bize durduramaz.
Evet ama önümüze başka engeller de çıkabilir. Bir bataklık, bir akarsu, ne bileyim ben. Bu yüzden yanımıza birkaç gün yetecek kadar yiyecek almamızda fayda var.
Cephaneleri de unutmayalım.
Haklısın. Bu arada Gordon, eğer kırk sekiz saatte bile dönmezsek bizi sakın merak etme sen.
Yarım gün bile gelmeseniz sizi merak edemem ya. Neyse. Ama arkadaşlar bunu yapmak zorundayız, öyle değil mi? Zaten amacımız doğuda görmüş olduğunuz o denize ulaşmak değil. Yalı yalının öteki tarafında ne var onu öğrenmemiz gerekiyor. Arkadaşlar bakın bir mağaramız bile yok. Sulugi'de böyle sonsuza kadar kalamayız. Yarın öbür gün bütün bir kışı burada deniz kenarında geçiremeyiz ya.
Haklısın Gordon.
Yerleşebileceğimiz elverişli yerde buluruz.
Hmm.
Elimizden geleni yaparız.
Hmm.
Hele bir yarın olsun. Yola çıkalım da.
Yola çıkalım da.
Hazırlıklar tamamlandı. Dört günlük yiyecek.
Dört tüfek,
İki küçük balta,
Bir dürbün,
bir cep pusulası.
battaniyeler.
çakmak ve kibrit.
Herhalde tüm bu malzemeler kısa sürecek ama tehlikeli olabilecek bu yolculuk için yeterliydi.
Her şeye karşın bu dört çocuk büyük bir ihtiyatla ilerlemek ve birbirlerinden asla ayrılmamak zorundaydı.
Gerçi Gordon her zaman olduğu gibi Bright'la Donathan'ın arasında arabuluculuk yapamayacağı için endişeliydi.
Bu yüzden Bryant'ı bir köşeye çekip her türlü kavgadan ve anlaşma, anlaşmazlıktan kaçınacağı konusunda ondan söz aldı.